Bu hikaye bazılarınıza tanıdık geldi mi arkadaşlarım? Hiçbir ilişkide tüm enerjiyi siz veriyormuş gibi hissettiniz mi? İşi yapanın hep siz olduğunu, hep bir şeylerin sizden gittiğini. Belki aranızda bu gibi şeyleri yaşayıp da hala yaşadığının bir ilişki olduğunu sanan arkadaşlarımız olabilir. Bugünkü videomuzun konusu tek taraflı ilişki. Birçok görüşmede buna benzer durumlarla karşılaşıyorum. Tek taraflı bir ilişkide ilgisiz görünen partnerin karşısında buluşmayı, iletişimi başlatan hep sen olursun. Doğru dürüst doyumlu bir cevap da alamazsın. Onun başlattığı zamanlarda genelde sadece kendi çıkarına hizmet ediyordur ilişki. Duygusal olarak kendinden hep bir şeyler veren ve her zaman hazır olan taraf sensindir. Dinleyenin hep sen olduğu, aklından geçenleri konuşmak için tartıştığında muhatap bulamayacağın bir durumdasındır. O tek taraflı ilişkiyi ilişki oldurmaya, ilişkiye çevirmeye ya da ilişki olduğunu sanmaya o kadar çok yatkınız ki özellikle kadınlar biraz daha yatkın. Aslında yaşadığınız bir ilişki değil arkadaşlar. Tamamen bir çelişki. Bu çelişkili durumda izlenecek yol haritası da nedir biliyor musunuz? Bu çelişkiden sizi şimdi kurtaracağım bakın. Çelişkiden kurtulmanın ilk yolu böyle bir ilişki yaşadığını öncelikle fark etmektir. Çünkü tek taraflı ilişki yaşayanlarda ben şunu görüyorum. Kişi yaşadığı ilişkinin tek taraflı olduğunu fark etmiyor. Sanki bir kış uykusunda ya da olumsuz bir şeyleri hissediyor, karşılıklı bir şeylerin olmadığını fark ediyor. Değiştirmeye, o kişiyi ilişkiye aynı çizgiye getirmeye çalışıyor. Ya da hayal edip aşırı bir şekilde verici olmaya ve bunun karşılığında da daha sevgi dolu olması konusunda beklentiye giriyor. İşte o yüzden bu çelişkiden kurtulmanın yolu ilişkin gerçekten karşılıklı mı yoksa tek taraflı mı? Bunu fark etmen çok önemli. Burada platonik bir aşkı kastetmiyorum. Karşı taraf da bir ilişki adı altında seninle birlikte ama aslında o ilişkide doyum alamıyorsun. O ilişkide verdiğin kadar alamıyorsun. Tek taraflı ilişkide kullanılmaya daha yatkındır. Hani para da verir o ilişki için, kredi de açar. İşte hastalandığında 7/24 yanındadır. Devamlı arar sorar, her şeyi yapmaya hazırdır. Yeter ki o kişi birazcık bunları yaptıkça ona özverili davransın, iyi davransın, güzel birkaç söz söylesin. Ama arkadaşım sana mı yapıyor bunları yoksa yaptıklarına mı? Burada bir kişiyi sevdiğin zaman karşılıklı sevgi ise bu, elbette birbirinin için bir şeyler yapmak çok güzeldir. Sevgi bağını kuvvetlendirir. Hak etmeyen birisine bunu yaptığın zaman aslında karşı taraf senin sadece yaptıklarını sevecektir. Ve yaptıklarını yapmadığında kızgınlıklarıyla karşı karşıya kalırsın. Haksızlar mı? Bence haksız da değiller. Uyanman gerekiyor. Hak edene bir şeyler yapman gerekiyor.
Bu da sana hayatın, evrenin aslında bir mesajı olmuş oluyor. Yaptıklarını yapmaya devam etmediğinde, kötü davrandıklarında üzülme. Hayatın sana gösterdiği bir ders. Sana diyor ki hayat, şu dersi al diyor. Bir daha hak etmeyene, aşkı, sevgisi, ilgisi sana denk olmayan, layık olmayan, aşırı fedakar, aşırı verici, onun gelmediği kadar sen ona gitme diyor hayat aslında. Sana bu dersi veriyor. Şimdi bunları almak gerekiyor arkadaşlar. Çok yaşıyorsunuz. Yani ben buna çok görüşmelerde tanık oluyorum. Her birinin çözüm haritası farklı da olsa dediğimiz gibi ilk adım gözünü açmak, ayılmak. Yaşadığın şeyin ilişki mi bir çelişki mi olduğu, tek taraflı bir şey mi olduğu konusunda 5 kalıp davranış söyleyeceğim. Ama bu konuyu değerlendirecek olan sensin arkadaşım. Şimdi birinci nokta şudur. Her zaman kafanızda bir şüphe ve tahmin vardır. Yeterince güzel miyim? Yeterince akıllı mıyım? Yeterince iyi miyim? Güçlü müyüm? Beni beğeniyor mu acaba gerçekten? Ve bu şüpheler bitmez. Bunun bir tık sonrası onun çevresinde olan kişilerle karşılaştırmaya, başka insanlarla, erkeklerle, kadınlarla kendini karşılaştırmaya başlarsın. Seninle tam olarak eşleşmiş bir kişi sana bu soruları, sana bunları hissettirmez. Yani ilişki organik olduğunda böyle bir ilişkide bunları düşünmezsin. Böyle miyim, şöyle miyim, acaba beni beğeniyor mu? Yani bir okeylenmemişlik, bir tamam değilsin mesajı geliyordur ve sen bunları düşünüyorsundur arkadaşım. Tek taraflı ilişkide bu olur. Yalnızlık hissedersin. En çok ilişkilerde gördüğüm davranışlardan birisi de şu. Şunu da yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İkincisi, partnerini koruyor olabilirsin. Çevreye karşı. Çevre çoktan alarmı vermiştir. Arkadaşların, ev, çevren alarm veriyordur ama sen o alarm sesini duymuyor olabilirsin. Önce çevrenin dediği bak bu anlamda önemli. Her dediğini bir uzman gibi dinleme. İlişkin özellikle iyi gidiyorken ama olumsuz bir şey söylüyorsa, 3 iyi dostun ve güvendiğin birisi varsa ve üçü de alarm ikazı sana söylüyorsa onların dedikleri kuvvetli ihtimal doğrudur ama sen o sesi duymuyorsundur. Görüşmelerde, çalıştığım kişilerde hep genelde şunu gözlemliyorum. Aslında seviyor. Aslında seviyor. Yani ya bir türlü konduramıyor sevmediğini aslında ama yapılanlara baktığınızda aslında ortada davranış anlamında neler var bunu düşünmelisiniz arkadaşlarım. Sevdiğini varsayma. Somut olarak senin için yaptıklarına bak. Normalde yapmayacağı ama seninle birlikteyken yapabildiği ve senin uğruna yapabildiği şeyleri kastediyorum aslında. Seven insanlar bunları yaparlar. Şimdi size çok tanıdık gelebilecek bir ifade söylemek istiyorum. Ya sen de çok fazla ilgi istiyorsun ama ya yeter artık, bu kadar olmaz ki. Ne yapmamı istiyorsun ki daha fazla? Şimdi buna benzer cümleler de duyuyor olabilirsin. Aşırı ilgi bekliyor olabilirsin, bak tırnak içinde söylüyorum. Zaten kadın egosu ilgiden beslenir, o ayrı bir boyut. Ama normal bir ilgiyi kastediyorum. Anormal ilgi bekliyorsan bunu kendinde fark etmen önemli. Normal şartlar altında duygularını paylaşmak istemen, ara sıra aramasını istemen, yazmasını istemen, sormasını istemen. Bunlar Sence fazla mı? Bunlar normal bir ilişkide zaten olması gereken şeyler. Burada da dördüncü noktada ışıklarımızı yakalım arkadaşlarım. O da ne biliyor musunuz? Her iki tarafta organik bir ilişkide fiziksel ve zihinsel ve duygusal olarak bağlantıda kalmak ister. Güzel bir ilişkide bağlantıda kalmak ister. Şunu bil, mesela karşındaki kişi cevaplarına, mesajlarına dönmüyor. Geç dönüyor, seni oyalıyor, başka şeylerle ilgileniyor, sana öncelik tanımıyor. Sana öncelik tanımıyor ve seninle temas halinde olmaktan uzaklaşıyor. Şimdi onu temas halinde getirmeye uğraştıkça aslında sen bunu kabul etmiyorsun. Sen kendi istediğin gibi olmasını istiyorsun ama bu işte senin her geçen gün çelişkide kalmana neden oluyor. Fiziksel, duygusal, sözel anlamda gerçek ilişkide paylaşım yapmak istersin, temas etmek istersin, birbirine konuşmak istersin. Sevgisini, şefkatini çekmek için onun dikkatini, merakını çekmek zorunda olmaman lazım. Ben daha önce merakını, dikkatini, ilgisini nasıl çekersinle ilgili çok video hazırladım. Ama şunu söylüyorum size, yani gerçek bir ilişki yaşıyorsanız bunları yapmak, yani takla atmak, oyunlar oynamak zorunda olmaman lazım. Böyle olduğu zaman sürdürülebilir olmaz zaten. Dediğim şeyler etkili şeyler ama gerçek bir ilişki olmayan bir ilişkide yapacağın oyunlar aslında taktik dediğim şeyler. Gerçekten ayılmanız, değerlendirmeniz çok önemli. Bu video o yüzden bence bu videolardan daha önemli, daha önce çektiğim. Şu da çok vardır. Ağır işleri yapan, sürekli o ilişkide koşturan sensindir arkadaşım. Hastalığında koşturan sensindir. Zor durumda kaldığında maddi anlamda destek olan sensindir. Elbette destek önemlidir. Ancak ağır işler hep senin üzerine kalır ve bir türlü de bu ağır işler gelmez. Duygusal anlamda maddi manevi senin çağrına, senin ihtiyacın olduğu zaman doğru dürüst bir karşılık da bulamazsın. Çünkü çok fazla veriyorsun ve çok az alıyorsun, çok az bekliyorsun. Yani vereceğin zaman bir şeyleri beklentin olmasın. Gerçekse karşındaki kişinin zaten sevgisi ve organikse. Ama bundan tereddüt ediyorsan ve şüphe ediyorsan ya da gerçek olduğunu sanıyorsan ve sen hala vermeye çalışıyorsan, bir şeyleri yapmaya çalışıyorsan, devamlı veren sensen bu çok acı oluyor. Çünkü o zaman daha doğal olarak sevgi ve ilgi ihtiyacın için bunu yaptıkça bunu beklemeye, kendi dünyanda onunla ilgili hayaller kurmaya başlıyorsun. Bunu alamadığın zaman da sinirleniyorsun, kızıyorsun. Ancak kendi psikolojini alt üst ediyorsun. Çünkü bazı şeyleri erken görmen gerekiyor. Elbette bir şeyler yapmak sevdiğin için o bağı arttırır ama sevgini hak eden birisi için bunu yaptığında bu güzeldir. Seni olduğun gibi kabul eden birisi için, yapacakların için ya da yaptıkların için seni seven ya da seni sevmeye devam edecek birisi için değil. Bunları yapmadığın an sana kızmaya başlar. O yüzden hani seni olduğu gibi sevecek ama diğer yaptıklarında o bağı güçlendirir elbette. Ama şunu söylüyorum, altını çiziyorum. Hak eden birisine karşılıklı bunu yapmanız önemli. Senin de hak etmen lazım tabii ki. Ona yaptıkların içinde onun da bunu hak etmesi lazım. Nedir bu hak? İlişkinin temel gıdalarını vermesi zaten. Yani bir şey yapıyorsun diye bunları vermesi değil. Sevgi, ilgi, şefkat, bunları zaten yaptıkça bu paylaşım artacaktır. Ama bir şeyleri almak için devamlı yapıyorsan bu çok sıkıntılı olur.
Burada da yorulursun arkadaşım, tükenirsin. Tek taraflı bir ilişkide aslında ilişkide huzur bulmak içindir. İyi hissedersin, enerjin yükselir. Ama sen her geçen gün daha depresif, yalnızken daha iyiydim noktasına gelirsin. Tek taraflı ilişki böyledir. Tüketici bir ilişkidir, yorucu bir ilişkidir. Bu yüzden bu noktalar çok önemli. Kendinizi tartmanız, kendinizi tanımanız, kendinizle iletişim halinde olmanız bu yüzden önemli. Kendine bu süre içerisinde yol haritası olarak bakman ve odaklanman, ne halde olduğunu fark etmen çok önemli. Çünkü karşında senin ne halde olduğunu gören birisini bulamazsın bu anlamda muhatap. O yüzden kendi ne halde olduğunu kendin bilmelisin ve kendin tartmalısın. Şimdi bunları söylüyorum. Bunlar hani düşünün arkadaşlarım. Bunları yazın gerekirse. Geçen gün bir arkadaşım da böyle tek taraflı bir ilişki yaşıyordu kız. Ve ona dedim ki hani çocuk için her şeyi yapmıştı. Dediğim gibi hani gerekirse destek anlamında her şey yapılabilir. Ama hak ediyorsa ve gerçekten seviyorsa seni. Ama böyle olmayan birisine sevmesi, ilgisi için işte bu dediğim her şeyi yapmıştı. Dedim ki kendine şu 3 soruyu sor dedim. İlişki içinde ortak ihtiyaçlarınızı senin kadar o da karşılıyor mu? İkincisi, almadan hep veren sen misin? Üçüncüsü, ilişkiye benim yaptığım yatırım kadar o da yatırım yapıyor mu? Erdem üçü de hayır dedi. Üçünü de yapmıyor dedi bana. Değerlendirmen ve düşünmen gereken, gerçekçi davranman gereken bir an gelmiş olabilir dedim. Bunları düşünmek de bir seçim, bunları düşünmemek de bir seçim. Belki de tüm bunları bırakıp Audrey Hepburn dediğine kulak vermek gerekir bazen. Birinin hayatında neresinde olduğunu çözemediğim zaman hiçbir yerinde olmamayı tercih ederim. Çünkü belirsizlik değersizliktir.